Türkiye ki Gücü çünkü Meysa ve Pusi Gül Yankılı 3, 2, 1 Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar Youtube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cici'nin sünnet düğününün part 2'sini çekiyoruz. Evet hadi uzatmadan videoya geçelim demeden önce Kanalımıza abone olup, like atıp, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi o zaman videoya geçen zoe. 5 dakika önce. Aa arıyor. <laughs> Alo. Anne. Ne yapıyorsun kardeşim? Allah. İyiyim sen ne yapıyorsun kardeşim? Ben de iyiyim vallahi oturuyorum. Niye aradın ne oldu? Türkiye'nin mali kendisinin altında bir şeyler bulabildin mi? Buldum buldum. Harita orayı gösteriyordu zaten. Sen ne zaman geleceksin? Ben de bayım. geliyorum birazdan. Tamam. Aa, Cici sen ne yapıyorsun burada? Dışarıda bir tane kız gördüm. Paraları çalıyordu vallahi ha. Sinirlendim. Peki sakin ol ya. En güzel gün bugün niye sinirleniyorsun? Haklısın Cici haklısın. Sen ne yapıyorsun? Ee, Hiçbir şey yapmıyorum. İyi bakalım. Tamam sen çık. Ta tamam. Vallahi ucuz atlattım. Alo kardeşim. Acil buraya gelmen gerekiyor. Evet evet. Aynen aynen. Büyük ihtimal orada. Tamam. Tamam. Ya tamam. Hadi kapat. Oy. Turki bir gel hele. Ne oldu Cici? Ee, bizim bir misafirimiz var. Kimmiş misafirimiz? Ya benim kardeşim. Ee, tamam ee, keşke bize önceden söyleseydi. Ya beni de uçakta aradı işte. He tamam ne zaman geliyormuş? Bir, birkaç saate burada olur. Sen yürüyemiyordun ne oldu? Ya acım geçti geçti hadi eve gidelim. Tamam. meyse hadi eve gidelim. Tamam abi ya ben de yoruldum zaten gidelim. Gel Anzay hadi içeri girelim. Hadi cici in. Tamam. <gülüyor> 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 Çünkü kapı çalıyor bakar mısın? Ya da dur ben bakarım. Kardeşim geldi. Tamam sen dur ben bakıyorum. Geldim. A. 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 Hoş geldiniz. Ee, hanginiz Cici'nin kardeşi? Benim ben. Ha tamam hoş geldin. Bu sen kimsin? Ya ben um, onun sahibiyim de. Aa, anladım. Tamam içeri geçelim o zaman. Hı -hı. Ay. Tuh. Hello. <laughs> kardeşim. Selamun aleyküm kardeşim. Aleyküm selam. Görüşmeyeli nasılsın? <laughs> i̇yiyim sen nasılsın? Ben de iyiyim sağ ol. Neyse Cici sen burada kardeşinle otur. Ben, tamam. Ben, bu şu andaki kızın yanına gideyim. Ne haber Cici'nin kardeşi adını bilmiyorum kusura bakma ama. Benim adım. Ay. Benim Memnun oldum Müci. Senin adın ne? Ben de Turki. Hmm, merhaba Turki memnun oldum. Ben de. Hmm, selam nasılsın? <laughs> i̇yiyim sağ ol sorduğun için sen nasılsın? Hmm, ben de iyiyim ismini öğrenebilir miyim? <laughs> benim adım Diviko. Ben de Çükümeyse memnun oldum. Ben de memnun oldum. E, şuradaki çocuk kim? Ha, o mu o benim abim. Hmm, adı ne? Adı Turki. Hmm, tamam ben de bir tanışmaya gideyim onunla. Bu kız hiç gözümü tutmadı. <laughs> Bu kız hiç gözümü tutmadı. Kız niye senin gözünü <gülüyor> <gülüyor> Selam. Ee, selam, selam. Ee, adın ne? Ben Türkiyen. Ben de Dibiko Ya e, adın biraz garipmiş. Nerelisin tam olarak? Ben Rusum. Anladım. Yani bunların nasıl girmem lazım? Aynen. Ee akşam ne yemek istiyorsunuz? <laughs> Bunu bana değil misafire sormak lazım ee, Divika akşama ne istersin? Aslında boklu götlü bir lazanya olsa çok iyi olur. Eee yapmaya çalışırız. Tamam, ben sana tarif atayım. istersen numaranı ver. Tamamdır vereyim. <laughs> ha çalıyor tamam. Ben hemen tarifi göndereyim. Şükümeysa yemek yapmadan önce misafirlerimize odasını gösterelim. Tamam abi. Gelin göstereyim odanızı. Evinizin asansörü ne kadar da büyük ya. Bizim asansörümüz biraz büyüktür. Burası mı? Evet burası ikinizin odası. Anladım. İsterseniz ben valizi şuraya bırakayım. Siz afetlerinizi dizdiğiniz sonra gelirsiniz. Tamam, sağ ol. Caderim. İn artık ya, sıkıldım. Öf ya seni mi uğraşacağım? Kes sesini, hemen parayı alıp gideceğiz zaten buradan. Sen beni para için burada tutuyorsun zaten. Ben öyle bir şey söylemedim sana. İkimizin de ne kadar para göz olduğumuzu ikimiz de biliyoruz. Kesin öyle. Sen telefonda demedin mi Cici'ye paralar orada mı diye. İnsan bir hal hatır sorar. Sen direkt ee, parayı soruyorsun. E, e, yok öyle bir şey. Ben İyi. Tamam çık kıyafetlerimi dizeceğim. Ben nereye dizeceğim? İstediğin e, yere diz ne bileyim. Bir de gerçekten seninle uğraşıyorum ya. Uğraşacaksın tabii. Seninle uğraşmak zorunda değilim. Gelmeseydin o zaman ben de ben de Sen gelemezdin sen. Sen de uğraşamam. Ben de ben de ben ben de Diz. Oha çok fazla kıyafet getirmişim. Evet. <laughs> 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 ya, esasen hiç fazla zaten. Ne ya kıyafet çok kıyafet olması güzeldir. Ben sen değil baba. Sen ben olamazsın zaten. O giydiğin kıyafet ne ya? Düğüne gidermiş gibi. Bunu bana kardeşim vermişti, dolabımda işte çok eskiden. Daha giydim zaten. Hadi. Bekle ya, üstümü değiştireceğim. Dışarıdan geldim o kadar. Doğru ben de değiştim ben. Bekle. Sen değiştir gel. Hayır. Benim bu kızdan çektiğim nedir ya? <laughs> Geldim. Lüci nerede? Ya o üstünü değiştiriyordu. Ha, tamam. Geldim. Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk. Ha, ee, ananız babanız gezegeninde hayat nasıl nasıl gidiyor neler değişti ben yokken. Valla gidiyor kardeşim. He, değişen bir şey oldu mu? Hiç olmadı. Ama senin yokluğunda çok kötü gidiyor. Ya, ya bir şey soracaktım. Hani benim en yakın arkadaşım vardı ya, Fırlık Fırlık. Ne oldu ona? Yaşıyor mu? Yaşıyor, yaşıyor. Beni soruyor mu? Vallahi bilmiyorum. ama Bizi hiç sormuyor. He, he, vay gerizaka. Neyse boşver. Ben burada yaşayacağım sonsuza kadar e, ee, ben yemekleri yapmaya gideyim. Aha, ben de yardım edeyim sana. Aa, tamam olur. Demek abla. Ay. Efendim. Telefonu verir misin? Çocuğuyla telefon oynayacağız. İyi al bakalım. Teşekkür ederim. Ama oyun indirmek yok. Olan oyunlarla oynayacaksınız. Tamam. Ya çünkü ben abla. E, ee, efendim. Sen de çocuğu telefonunu verir misin? O da benimle oynasın. E, ee, bilemedim ki. E, i̇stiyorsan ben vereyim. Ee, abim verse olur mu? Çok ağırmış bu da ya. Aynen öyle. Acaba Türkiye içeride ne yapıyor? Tamam. Şimdi bana eee soğan, çarşı soğan et, salça, biber domates lazım. O kadar fazla mı yok? Evet evet. İçer Evet, tamam. Ürünler Şuradan domates. Ondan sonra çarşı soğan Soğan, çarşı domates, biber, et seçti Tamam. Tamam. Ben şimdi sıra sıra bunları doğrayayım. Eee? <laughs> Çok acı <ötü> gözüm yandı. <laughs> Uf. Gerçekten biri gelse diyecek ki derdiniz çok mu? Derdim olsun. olsun, Kadehler de olsun. Ee. <laughs> evet, tamam şimdi bunları tamam şimdi çabucak çözmem lazım. Bir Buna kızarsın. Tamam. Şöyle. Tamam şimdi esne kumaş ekleyelim. Tamam şimdi salça. Bu oldu şimdi patates yapalım. Tamam. Şimdi evet. lazım alacağız. Şöyle. Dört tane salça. Şimdi bunları kim? Önce de lazımları buraya ekliyoruz. Şimdi de bunları yerleştiriyoruz. Sonra lazım ya. Tamam şimdi bunları tuzla ekliyoruz. Şimdi salça tamam. Yaptınız mı yemekleri? <laughs> yaptık yaptık. İyi. Bu arada hiç lazanya yememiştim İlk defa yiyeceğim. <laughs> Gerçekten mi? Bir de benim ellerimden yiyeceksin. Aynen öyle. Eee sizler ne yapıyorsunuz? Ne işle meşgulsünüz? Eee ben üniversite kutlu eğitiminde okuyorum. Anladım. sen ne iş yapıyorsun? Benim de özel bir şirketim var. Ben de orada CEO'yum. Hmm, çok güzelmiş. Sen ne işle meşgulsün? E, evet, meşgulsün? Ben de modelim. Evet çekil model size. Teşekkür <laughs> ederim. Hiç benim gerek yok. <laughs> mın mın ne mın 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 ne mın ne oldu? Lazanya. Koş. Koş. Oh yanmamış. Ben hemen çıkarayım. Ah, ah elim yandı. Katlı ol biraz. Gerçekten çok ağrıyor. Ya Be bekle abime söyleyeyim abim. Buz getirsin bekle burada. Ben bir suyu tutayım. Furkan abi. Ne oldu? Divikonun eli yandı. Ne? Ne no, Ne no oldu iyi misin? Ya elim ağrıyor. Ya Tepsiyi alırken yaktım elimi. Tamam soğuk suyun altında tutmaya devam et ben buz alayım. Ne oluyor bunlara? Bilmiyorum. Gidip baksak mı? Yok ya boş ver biz oturalım. İyi tamam. Vur vur o diğerine vur. Ya vuruyorum. Ya vurmuyorsun. Ya vurmaya çalışıyorum. Vur o zaman. Hemen. Tamam gel koy. <laughs> ne yapmam gerekiyor? Ya getir elini. <laughs> biraz daha dikkatli olabilirsin gerçekten bilerek olmadı anlamıyorum ya abim resmen kızın elini tutuyor ben bunu pisgül'e bu hemen söylemem lazım bu kızı elimin hayatından çıkarmam lazım şimdi sizlerle birlikte bir sonraki videoda yaşanması muhtemel olan olayları inceleyelim evet o burada derhal o karışımla o taşı bana verin bak bak sen kim oluyorsun da sana vereceğiz derhal bana ver Yoksa sonuçlarına siz katlanırsınız. Olamaz. Bak bak sen kimsin de beni tehdit ediyorsun ha? Kim olduğumu öğrenmek asla istemezsin. İyi marifetlerin nelermiş göster bakayım. <laughs> Hayır. Ah. <laughs> Cüci. -cü. <laughs> kardeşim. <gülüyor> Cucu. Mümin <laughs> Tamam kardeşim. <gülüyor> Geceler. <gülüyor> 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 Bu ne demekti şimdi? Akşam saat gece 12'de terasta buluşalım diyor. He. siz çoktan gelmişsiniz. Evet biz çoktandır buradayız ve müceye söyler misin aşağı istenilmiyor. Müce lütfen iner misin? Ya tamam ya. o zaman bu işi bitirelim. Gizli kata gidiyoruz. Dur. Dur. Ha. Çar. <gülüyor> <gülüyor> Dışarı çıkartıyorsun geri içeri sokuyorsun. Ben Rusya. Ben Rusya mı? Aynen ben Rusya'yım. <gülüyor> <gülüyor> ben... İsmim neydi benim? İsmim neydi? Divi komedi, divi komedi, divi komedi, divi Aa kayıt açık. Şu lazanya yaptı. Dur bir dakika. Ya dur başlattım dur. Arka plan ne? Arka, ay dur unuttum. <laughs> tulum var <tulum> <laughs> Ya dur dur ya dur düşünceyim. Ha düşünceyim. <laughs> <Allah. gülüyor> ya arkadaşı diyor. Ne? Tamam dur. Ne seçici? Sen <laughs> bunu <bıraksın>. da bir <laughs> daha bir daha. Tamam şimdi konuşun siz. Geç. Ne diyecektim? Selam. Ay. <laughs> ya e, adın biraz garipmiş. Nerelisin tam olarak? Ya aslında böyle boklu götlü bir musakka olsa çok iyi olur ya. B boklu götlü musakka mı? Tamam. <laughs> ya ya e, onun eli yandı. Neyse. Geliyor ye. Yeah.